Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eskişehirspor'un efsane altı ikilik maçını puanlayacağız. Yani çok güzel. Ben sınavdaydım. Sınavdaydım. sıfır sıfırdı. İzliyordum. Çıktım. Bir baktım annem altı iki dedi. Sonra tabii izlenmesek olmaz yani. Çok iyi maç olmuş. Ve ben buraya öncesinden not etmiştim oyuncuların puanlarını. Sizlere paylaşacağım. Şimdi Burak Öymen'e başlayalım. Burak Öymen'le Burak Öymen'le çok kötü düş, iş düşmedi bu maç. Ama iki tane gol yedi. Bir tanesi penaltıdan, diğeri ise adam ayağıyla geldi, vurdu, gol oldu yerden yani. Çok, yani neredeyse o da boş kale. Ama adamlar kafayı çıkarken hiçbir izin vermedi. Yani maçta kafa kafa vurdurmadı hiç kimseye. Bu maç güzeldi. İyi de değildi, kötü de değildi. yedi puan. Deniz Keskin, defansımızın bel kemiği. Deniz Keskin, ona da bu maç çok iş düşmedi. Güzel paslar dağıttı, verdi, etti, topu aldı. İyi de değildi, kötü de değildi. O da yedi. Cem Güzelbay o penaltı yaptırdı ama sonrasında çok güzel müdahaleler yaptı. O da yedi. Tayfun Tatlı güzel paslar dağıttı sağa sola. Güzel vurdu, şutlar çekti. O sekiz. Ozan İsmail Koç bu maç hiç beklediğim bir performans sergilemedi. Çok çok daha iyi bekliyordum yine ondan. Yani çok iyi bir iyi oyuncu değil zaten ama e, üçüncülük için bana çok güzel geliyordu. Bu maç iyi oynayamadı. Neyse, nazar olsun. altı puan. İsmail Kulet asist yaptı. Çok güzel oynadı. dokuz puan. Akın Akman hat-trick yaptı. on puan. Sonradan Bünyamin Dal giren Bünyamin Dalgılıç'ı puanlayacağız. Aa, özür dilerim, bir de Kaan Kahraman. Bünyamin Dalgılıç. Bünyamin Dalgılıç dakika doksan artı üç vermiş hakem. doksan artı birde Bünyamin Dalgılıç geldi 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 pardon. Akın geldi geldi geldi. Verdi pasının sadece önünde kaleci var. Bir de kale var. Defans falan hiç artık hiç kimse yok. Akın'ın orada. Kaleye vurdu. Direkt oldu. Direkten seken topu Akın aldı. Vurdu ve golünü attı. Orada onun payı çok yok. Sektirdiği için ona da yedi puan. Kaan Kahraman bu maç güzel taşlar şeyler güzel yaptı. Ona da sekiz puan veririm. Teknik direktörümüz Hakan Şapçı. Hakan Şapçı. O da güzel ilk on birle. Vallahi ben neden böyle yapıyorum demiştim. Yeni mesela yeni transfer geldi bize. Jakob, Jakobs muydu? Christian bir şeydi. İşte o ikinci ligden gelmişti. O oynayacak falan sanıyordum. Neden o oynamadı dedim. Daha onun lisans çıkmadı zaten. Daha sözleşme imzalamadı. Şimdi hatırladım. Sonra da e, baktım Akın İsmail Kuletler. Tamam o zaman onlar varsa dedim. Kaan şeyi falan gördüm de biraz korktum ama Hakan Şapçı'nın bir bildiği varmış. Ona da on puan veririm bu efsane galibiyetle. Ve şöyle söylüyorum.
Şu yirmi altı numara. O maçta plakayı yazdırıyoruz ve güzel bir bir şey oluyor bizim için ve görüşmek üzere. Bay bay.